Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. O meyveleri koparmayın, dayınız gelecek. Mehmet Şeker. Havayı koklayıp bir süre sonra kar yağacağını bilirdi eskiler. Gün batımında gökyüzündeki bulutlara bakarak ertesi gün yağmur var mı yok mu anlardı çoğu. Bu yetenek zamanla gelişti. Havayı koklayıp bir süre sonra darbe olacağını da tahmin edebiliyorlardı. Darbe için her seferinde şartların olgunlaşması gerekiyordu. Öyle ya, durup dururken darbe yapılamazdı. Olgunlaşmaya yön verenler, ateşi körükleyenler, üfleyenler, yelpaze sallayanlar vardı. Çok büyük badireler atlattık. İkide bir tökezledik. Başını kaldırdığında tepesine bir küptü yiyenlere döndük. Bizi elinde oyuncak edenler neyi ne zaman nasıl yapacağımıza da karar veriyordu. Buna göre ölen ölüyor, kalan kalıyordu. Gençlerini bizim kadar heba eden başka bir ülke var mıdır? Evet, kalanlar bizimdi ama onların bir kısmı da hapisteydi yıllar boyunca. Ceza alanların hepsinin suçlu olduğunu iddia etmek dünyanın hiçbir yerinde mümkün değildir. Yıllar sonra yanlışlık olmuş kusura bakma denilerek salınanlar, idamından sonra suçsuz olduğu ortaya çıkanlar bile görülür. Kiminin de bir suçu olsa bile cezası orantısız verilmiştir. Velhasıl bu dünyada yargının adaleti tam sağladığını iddia etmek zor. Filmlerden hatırlarız, ben suçsuzum diyen kişiye hakim, savcı, hapishane müdürü, gardiyan hep aynı cevabı verir. Burada zaten suçlu kimse yok. Hapiste insanı hayata bağlayan en önemli şeylerden biri mektup. Gelen her mektup bir hayat bağışlar adeta. Yazılıp gönderilenler de öyle. Biri nefes almak gibi ise diğeri de vermek gibi. Tabii idarenin izin verdiği ölçüde. Bazen mektuplaşmak da yasaklanır. Koğuştan alınıp tek başına hücreye atılmak da başa gelebilir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden beş yıl önce şartlar olgunlaştırılırken tutuklanan Bursa Eğitim Enstitüsü son sınıf öğrencisi, Ülkü Ocakları Bursa Şubesi Başkanı Efendi Barutçu, yıllarını cezaevinde geçiren gençlerden biri. Mahkumun anası susar, konuşmaz. Suçu kendisinde sanır. Kaçar insanlardan, aydınlıklardan, duvarlara bile baksa utanır, der Yavuz Bülent Bakiler. Efendi Barutçu cezaevindeyken yazdığı mektupları bir kitap haline getirdi. Mahbesten Mektuplar adıyla yayınlandı. Birkaç satırına bakalım. Bu zamanlarda en büyük acıları analarımız, babalarımız yaşamıştır. Türkiye on iki Eylül öncesi öylesine bir kargaşa dönemi yaşıyordu ki, rahmetli anacığım benim için iyi ki cezaevinde tutuklu. En azından sağlık haberlerini alıyoruz. Dışarıda olsaydı oğlumu kanlı pusularda şehit ederlerdi diyerek teselli buluyormuş.
Yeğenlerim bahçemizdeki ağaçların meyvelerini koparmak için el uzattıklarında onlara dokunmayın, yakında dayınız gelecek, onun için saklıyoruz dermiş. Ve bu yıllarca böyle devam etmiş. O mektupların nasıl toparlandığını merak ediyoruz okurken. El yazısı okunaksız olduğu için yazdığı mektupları temize çeker, öyle gönderirmiş. Saklanan müsveddeler arasından seçilen seksen mektup bulunuyor bu kitapta. Yakılanlar da var elbet. Sevgili anacığım diyerek başladığı mektubunda şu satırlara yer veriyor Efendi Barutçu. Biz biliriz ki analarımızın duaları, babalarımızın niyazlarıyladır varlığımız, dirliğimiz, sağlığımız, esenliğimiz. Duaları bizi çepeçevre kuşatmıştır sevgi haleleriyle. Kötülüklere, kem gözlere karşı bir sığınaktır, şemsiyedir. En sıkıntılı anlarımızda bile onların temiz, cömert, iman nurunun aydınlattığı gönüllerinde bizim için yer olduğunu biliriz. Tesellimiz bu olur, sevincimiz bu olur. İki aylık mektup cezamızın bitiminden sonra daha önce gelmiş ve idarede birikmiş mektup ve tebriklerimden bir kısmını vermişlerdi. Hepinizi bilhassa babamı ve seni hem merak ediyorum hem de çok özledim. Yün çoraplar içinde Allah senden razı olsun. Hele koyu renkli olanı pek güzel, sağlam ve sıcak. Ekim'de bir çift de ince deriden mest almıştım. Soğuk kış şartlarını böylece göğüslüyoruz. Kimler yok ki o mektuplarda? Ali Akbaş, Sadi Somuncuoğlu, Mehmet Şevket Eygi, Ahmet Arvasi, Töre Dergisi, Her Gün Gazetesi, akrabaları, arkadaşları ve tabii annesiyle arkasında dağ gibi duran babası. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Mehmet Şeker.